Ve o şüphesiz Şiran'ın efendisi de odur. Yaratıcının o kutsal ışığı beni sarsın, korusun, karanlıktan ışığa çıkmamı sağlasın. En karanlık soğuk gecelerde yürürken Sirius'un aydınlık ışığı yolumu aydınlatsın. Gerçek bilgiye ulaşayım. Ruhum umut ile aydınlansın, hayatın özüyle dolsun. Edindiğim bilgiler beni kötülüklerden korusun. Alemlerin Rabbi olan Rahim ve Rahman'ın himayesinde olayım. Dileklerim, niyetlerim, dualarım sevgiyle, kolaylıkla olsun. Hayata aktarılan anlaşılır, anlatılır olsun. Olan en yüksek hayrıma olsun. Olanların varsa bedelleri kolaylıkla ödensin. Öğrenilen hayata geçsin, hayata geçen huzur, sağlık, neşe, başarı, itibar getirsin. Namaste.